Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gitme vlogu. Evet, çok kötü bir şey. İçerik bulamadım. İçerik bulamadım. Tüm içerikleri çektim neredeyse.
Ve kısırlık bulgular alacağız. Sırf onu çekiyor.
Evet. Sırf annem istedi. İçin BİM'e gidiyoruz. Ver oğlum. Ver.
Evet arkadaşlar, BİM'in yolunu gördüğünüz gibi şöyle havadan göstereyim
Ya ver ben çekeyim. Ver ben çekeyim.
BİM görünüyor bir tane.
size.
BİM'in tabelası.
Ver ben çekeyim ver.
Dur. Arkadaşlar BİM'in tabelasını görebilirsiniz. Görünüyor mu?
Yok, görünmüyor.
Biz görüyoruz ama.
Ver ver ben ver, ben çekerim ben.
Neyse yok yok. Yok gerek yok.
Ya hadi. Hadi ya.
O arkadaşlar güneşten dolayı biraz kötü görünüyor.
Bu mal her şeyi çekmeye çalışıyor çünkü.
Gelirken arkadaşımızı çekecek. Hüseyin arkadaşımız.
Küfür değil lan mal.
Of, güneşten dolayı.
Ya bunu da mı çekiyorsun ya?
Oğlum aranızda bir tek kısa kollu giymiş olan ben miyim? Bir de üstü kirli olan. Hepimiz.
Hayır benim de üstüm kirli. YouTuber.
Ama ben tek kısa kollu giyen benim.
Bizim arkadaşımızın adı normalde YouTuber değil, YouTuber.
Ya hadi lan.
YouTube kuşu.
Arkadaşlar BİM'e de gideceğiz. BİM'de benim Davut amca varsa belki bize bedava dondurma verir.
Davut amca, Davut amcayı ben sizden daha iyi tanıyorum.
Ya, ya bir git lan.
Ne oluyor Davut abi?
Beş, beş yıldır biz eski mahalledeyken de yanımızdaydı o.
Ya başka insanların yüzlerini çekme, başka insanların yüzlerini çekme.
Mal benim.
Neyse hadi.
Başka insanlar rahatsız olur. Hadi, hadi koşun.
Arkadaşlar gördüm.
He, çok yoruldum.
Koşuyor.
He.
Evet BİM'e geldik.
Evet arkadaşlar, BİM'in içine gireceğiz şu anda.
Arkadaşımız berbat koşuyor. İsterseniz bu videoyu ağır çekime alıp arkadaşımızın koşusunu izleyebilirsiniz. Dün attığım videoda da kuşum limonun yürüyüşünü çeke yavaşça çekebilirsiniz.
Motor bisiklete bindirmişti.
Evet, soralım. Şuradaki abi. Abla, kısırlık bulgur var mı?
Var canım, hemen şu ileride.
İleride diyor. Koş. Koş Hüseyin. Neyse yavaş gidelim.
Bunu doldurmayı gördünüz mü? Çok komik.
Bakın arkadaşlar, süt ürünleri, şeyler.
Bu reklam değil oğlum.
Bu bulgur. Bulguru bulalım arkadaşlar şu anda.
Kısırlık bulgur. Al bakayım.
Esmer köftelik bulgur.
Hayır köftelik istemiyoruz lan.
Hayır, kısırlık.
Bu da köfte çekmiş, bunun canında köftelik.
Köftelik dedi annen, iddiaya da girerim.
Pilavlık.
Ya he he.
Köftelik.
Kısırlık dedi.
Köftelik yazan kısırlık.
Kısırlık dedi. He?
Köftelik yazan kısırlık.
Aha.
Ondan alma, bundan al işte.
Evet dur dur tanıtımını da.
O biraz şey. Siyahı şu biraz.
Evet arkadaşlar, saban köftelik bulgurdayız şu an.
Tanıt dur tanıtımını da.
Abla video çekiyoruz da.
Altında da yazıyor.
YouTube'a atacağız.
Yazdığı gibi görüyorsunuz.
İçerik bulamadım.
Yeşil oldu.
Kasa kasayı da çek.
Ver.
Bakın arkadaşlar.
Oğlum ver. Oğlum ver ya.
Hemen alıyoruz.
on dokuz doksan.
Saban, köftelik bulgur.
Bu bir reklam değildir. Bin kere söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, cüzdanımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe cüzdanımızı açıyoruz. Yine açıyoruz.
Fenerbahçe, Fenerbahçe. Dur ben geçebilirim.
Hadi ver ben öderim. Ya parayı gösterme, parayı gösterme. Salak.
İki lira çocuklar. İki.
Çok ucuz. Çok ucuz.
sekiz lira. yedi liraymış.
Alişan Çorumlu.
Al bakalım.
Dursun. Ne dursun? Araba dursun. Bu da dursun.
Benim videomuz burada sona ermiştir.
Ermemiştir. Hadi gidelim.
Bir videomuz burada sona ermiştir arkadaşlar.
Hayır, ermedi. Daha siteye gideceğiz.
Siteye gidip üçüncü kata çıkmak için epey bir çaba uğraşacağız arkadaşlar.
Ah, sen çek istersen.
Üçüncü kat demek Allah'ın Allah'ın hükmü demek.
Evet, al tut.
Canımız çıkacak arkadaşlar.
Bakın dur dur. Aa dur. Bak buranın ismi Mars Bros ya. Koş şimdi bir koş. Koş. Kameraman. Koş bak Mars Bros. Hani Mars'ta hayat olduğu bilinmiyor ya. Ama burada niye Mars'ta hayat var yazıyor yani. Orası Mars, burası bu da arası. Ama Mars'ta hayat olduğu bilinmiyor. Mars'ta hayat var yazıyor ya.
Mars'ta hayat var.
Mars'ta hayat yok.
Hiç kimse bilmiyor.
Bu sorunun cevabını altına yorum olarak yazabilirsiniz.
Evet, Mars'ta hayat var mı yok mu?
Evet, yazın ve gönderin.
Eğer cevabı doğru bilir.
Şu anda yakına girdik. Evet, fazla <laughs> yakına girdik.
Ya oğlum. Oğlum ya öyle varlıklar ya.
<laughs> YouTuber'ın gözüne girdi.
Ya oğlum ya adam gibi ya. Bu yüzden sizi kameraman yapmak.
Evet arkadaşlar, şu anda yanımızda yanan bir yer var.
<laughs> Evet. Çekiyoruz.
Söndürek lan, yanıyor hala.
Bilerek yapmıştır onu amca. Evet. Burayı da gördükten sonra yolumuza devam ediyoruz. <laughs> Evet, şu motorları görüyorsunuz değil mi?
Gel oğlum gel ya.
Ah, ne yapıyorlar?
Birisi şu poşeti tutabilir mi? Ver.
Ay, yakına giriyoruz, yakına giriyoruz.
Saman köftelik bulgur.
<laughs>
Oğlum ya.
Ya Hüseyin adam gibi çekiyor.
O, o adam gibi çek Hüseyin.
Evet.
Böyle arabaları falan gösteriyorsun.
Evet, Sitenin yolu yakın. Oradan C blok görünüyor.
Versene bir, hemen geri vereceğim zaten.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Kameraman da şöyle.
Size sitemizi göstereceğim.
Orada ilerideki gri ev.
Şurada gri var ya, gri. O, oğlum ne yapıyorsun?
Gri değil, ten rengi ev. Ten rengi ev.
İleride. Bakın yolun karşısında. Neyse biz gidelim. Sana vermeyeceğim kamerayı. Çok kötü.
Ya ama ya tam yakına girmeyeceğim.
Oğlum berbat kameralık yapıyorsun ha.
Yakına girmeyeceğim.
Bak mesela şu araba, sen olsan yine şu arabanın markasını gösterirdin. Bu bir reklam değil oğlum, reklam değil.
Ya yakına girmeyeceğim, tamam.
Neyse ilerleyelim biz.
Senin yakınına girmiştim ben hem.
<laughs> Ya oğlum, oğlum bir sus ya.
YouTuber'ımızın arkasından gizlice çekim yapan kameramanımı, kameramanımı, kameramanımız işten kovuldu arkadaşlar.
Söyleyemedi, konuşamıyor. İşten kovuyorum seni.
Maaşını işten kovuldu arkadaşlar.
Ben de yönetmen oldum, ne var yani? Yönetmenim. üç, iki, bir.